De bu maça çıkmak istemiyoruz. Yani Fener...
Söyleyeyim ben de sana.
E söyle.
Ozan kadrosu oluşmamıştı. Transferleri yapmamıştı. Yine bir derbi maçı korkusu vardı.
Yani bunu iki, iki takım için mi söylüyorsun sen bunu?
Hayır bu değildi. İkisi için de söyleyebilirim bunu tabii ki. Ya bak bu başka bir şey. Yani bir Galatasaray Fenerbahçe, Fenerbahçe Galatasaray maçı oynamak teknik direktörler için böyle acayip gergin bir şey oluyor. Planlamalarını garip yapıyorlar falan.
O zaman bir de İsmail Kartal'a bakalım Milliyet'te. Süper Kupa farklı olur. Bir de ona bakalım. Onu ekranlara getirelim. sekizinci madde arkadaşlar. Bir de arkaya şöyle büyüterek ben bir okuyayım bunu. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal gol olabilecek pozisyonlarda doğru tercih yapamadıklarını söyledi. Tecrübeli çalıştırıcı kupa maçı içinde lig uzun bir maraton, kupa ise tek maçla bitecek. Orada stratejimiz farklı olacak dedi. Durdum.
Burada duralım. En aslında en önemli detay burası. Diyor ki orada farklı olacak. Yani buradaki oyundan farklı hücum futbol oynayacağız. Kazanmak üzere oynayacağız diyor. Altında da vurguluyor. Oradaki strateji farklı. Yani strateji diyor. Demek ki buradaki strateji hocanın net stratejisi. Arkadaş çık altmış dakika yetmiş dakika topu rakibine ver. Beraberlikte odana gel, sıkıntı yok. Ya büyük takımın hocalarının genel değerlendirme yaparak söyleyelim. Büyük takım hocalarının büyük düşünmesi, büyük hamleler yapması gerekir. Büyük takım hocalarının cesur olmaları gerekir. Büyük takım hocalarının hedeflerinin büyük olduğunun hep farkında olmaları gerekir. Mustafa Denizli gibi kırk dokuz elli bir var ya, yüzde elli bir değerlendirmesini hep kafasından geçirmesi gerekir. İngiltere'ye giderken aklında en azından kazanabilme ihtimalini hep düşünmesi gerekir. Hep geçmişten örnekler vererek bu tarafa getiriyorum. Bak. Hasbel kader, hasbel kader bir koltuğa sahip olmuşsanız en azından koltuğun hakkını vereceksiniz.
İşte ben de iki teknik adamın da ne olursa olsun koltuklarını fazla sallanmasını istemediklerini düşünüyorum.
Katılıyorum.
onuncu madde. Boks ringindeki gibi bir yumruk. Okan Buruk. Konuş.
Bu hangi yumruk çok merak ediyorum. Maçta bir sürü yumruk var.
Ya bu Djiku Icardi'dir canım ya. Bir haberi verelim arkadaşlar.
Djiku Icardi'de yumruk var mı sence? Görelim.
Önce
Pozisyon, bak pozisyon penaltı bence.
önce bir haberi vereyim abi, geleceğim. Fenerbahçe derbisi sonrasında az önce önce öz eleştiri yapan Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk hakeme sitem etti. İlk yarı aslında boks ringinde olabilecek şekilde bir yumruk vardı. Bunu görmemek, bunu vermemek bu anlamda üzücü diye konuştu. Şimdi pozisyonu bir verelim. Burada yayıncı kuruluşa yapılan eleştiriler de var. Galatasaray Genel Sekreteri Eray Yazgan üzerinden. yirmi altı kamerada bu pozisyon nasıl gözükmüyor diyor.
Bak bu pozisyonda görünen iki pozisyon var zaten. Hep önü kapanmış.
Birinde o sahayı kapatıyor.
Birinde boğayı kapatıyor. Bu yukarıdan çekilmiş.
Şimdi burada
Yakın çekimde bir kere kafasına gelen bir yumruk yok. Yani boks ringindeki bir yumruk yok.
sen penaltı diyorsun pozisyon. Ha, onu söyle.
Penaltı diyorum ben. Ben penaltı diyorum. Hani bu yani yumruk orada abartılı. Yumruk gibi değerlendirirsen karşılığını burada geçmesini engellemek istersen elinin çarptığı bir pozisyon var. Bu sert bir darbe.
Bu, görün, bu görüntünün doğruyu söylemek gerekirse daha net yakından çekilmesi gerekirdi bence. Yani burada topsuz alanda değil orası çünkü normalde orada amaç o topu Icardi'ye göndermek. Yani o orta, Mertens'in ortası aslında Icardi'ye gönderilecek olan bir top. Yani akan oyunda olan bir durum bu. Ama hani büyüterek ya da şey yaparak tabii ki bir sonuca ulaşılabilir. Ama peki V A R'ın burada devreye girmemesi önlerinde net bir görüntünün olmaması mı?
Aynen o. Aynen o. Bence bu şu durum sadece Türkiye'de değil, e, U E F A'da, FIFA'da bile e, kullanılacak, V A R anlamında kullanılacak bir görüntü. İki, iki yıl önce Fransa'daydı galiba. Bu, bulamadım açıkçası.
Ama bu açıların hepsi Riva'ya gönderiliyor abi.
Fransa yanlış hatırlamıyorsam. Hayır. Sen hakem olsan, V A R, V A R hakem olsan, bu açılara bakarak e, maçın hakemini gel bir izle diye çağırır mısın?
Yani
Kanıta, net kanıta ihtiyacın var. Burada hangisinde net kanıtın var? Burada kafasının üstünden geçiyor el. Öbür tarafta el geliyor mu gelmiyor mu belli değil. Bak burada kafasının üstünden geçiyor. Öbür tarafta el gelip gelmedi belli bile değil. V A R hakeminin, bak biz böyle bir yüklendik, baktık, ettik, tekrar baktık falan. Hareketin gidişine göre kendimiz karar verdik ama V A R hakeminin elinde net kanıt olması gerekecek. Burada net kanıt göremiyorsun ki. Burada yorum yapıyorsun biraz. Elin gidiş hareketinden yorum yapıyorsun. Ben o ben ben olsam burada penaltıyı veririm. Ama maçın hakeminin görme açısı mümkün değil.
hakemin mümkün değil.
V A R hakem olsam çağıramam ki.
Ona sunabileceğim net görüntü yok diyor.
Pro, protokol de söylüyor. V A R protokolü de söylüyor bunu. Bak dün akşam bir tane hakem hocası dahi penaltı değil demedi. Herkes penaltı dedi. Arada belki kaçırmış mı olan olabilir. Benim kaçırdıklarım olabilir. Ama V A R ama V A R konusunda herkes aynı şeyi söyledi.
Bak hakemin bakış açısı bu abi. İşte maç da kısır olunca
Tabii tek pozisyon üzerinden gideceksiniz.
yani
Ama hani gerçekçi konuşalım. Yani şu pozisyon maçın e, ne diyelim ana noktası.
Eray Yazgan'ın açıklamasını da verelim arkadaşlar. on ikinci madde Galatasaray Genel Sekreteri federasyona başvuracağız dedi.
Galatasaray dün Icardi'nin yüzünün, e, gözünün morardığı fotoğrafı da paylaşarak bir açıklama yaptı. Penaltı ve kırmızı kart olduğunu biz gördük. Hakem neden görmedi bilmiyorum. Bu işte kasıt var dedi. E, altta da maç sonu ne hikmetse tavşandan, tavşandan, şapkadan tavşan çıkarır gibi pozisyon çıkardılar. E, bu görüntüler VAR'a gönderilmiş mi? T F F yetkilileri sorsun. yirmi altı kameranın kaç tanesinde görüntü gitmiş VAR'a? T F F bilmediği sorgulansın. Bu işte kasıt var, kötü niyet var. Başvurumuzu yapacağız. Yayıncı kuruluş bizi birbirimize düşürüyor. Bu işin takipçisi olacağız diyor. Yani birbirimize derken Fenerbahçe ve Galatasaray arasında bir,
Yani Galatasaray. Eray Bey herhalde eksik bilgilendirilmiş biliyorsun. E, ham görüntülerin tamamı zaten VAR'ın önünde var. Yayıncı kuruluştaki ham görüntülerin tamamı var. Yani yirmi altı kameranın görüntüleri e, o anda VAR'ın önünde var. Bu yirmi altı kameranın on birinde bu pozisyon olduğunu dün akşam e, yayıncı kuruluşun e, trio programında dile getirdiler. on bir kameradan da gösterildi. on bir kamerada benim hatırladığım beş ya da altı tanesinde zaten engelleme var. Yani engelleme dedim, çekim engeli, o sayı var.
birinde Osayi var, birinde direkt var.
E, tabii direkt var. Birinde şey var, e, boyay var. Tepeden çekilen geride kalmış. İki pozisyon, e, bravo, adlarını sen daha iyi biliyorsun.
O yüksek kale.
İşte Jimmy Mip neyse onlar.
Yani bir tane file kamerası var.
<laughs> İki, iki,
File kamerası da çok net değil. Orada büyütünce görebiliyorsun.
o da piksel kaybı oluyor ama. Piksel kaybı olduğu an, netlik gittiği an çözüm üretemiyorsun. Bütün sorun orada zaten. Tepeden çekilen zaten iki, iki kamera geç kalıyor. Yani iki kamera, kenar kamerası İcardi yere düştükten sonra e, kareye giriyorlar diyelim orada. Bu tabii hani yayıncı kuruluşunda ne bileyim e, Futbol Federasyonu'nda üzerine konuşabilecekleri bir şey. Ama bak ben bir kez daha altını çiziyorum. Bu pozisyon bu sene sonunda U E F A'nın, FIFA'nın ve Merkez Hakem Kurulu'nun V A R konusundaki eğitimlerinde bence mutlaka olacaktır. Bak FIFA'yı ve U E F A'yı dikkat özellikle söylüyorum. Çünkü protokolde V A R, V A R protokolünde net kanıt diyor. Ee, bu pozisyonda net kanıt olmayınca işte V A R'la ilgili bir tartışma da burada var mesela.
Ya bu arada tabii abi.
Bir şey daha söyleyeceğim. En hani üzerine konuşabildiğimiz, herkesin üzerine konuşabildiği görüntü senin söylediğin o e, file kamerası. Evet. File kamerası daha küçük, gol girerken çok geniş açıyla çekti.
Ya o balık gözü diye tabir edilen bir,
Evet, balık gözü gibi çok geniş açıyla, evet. Fish eye diyoruz ya, çok geniş açı.
evet, kamera o.
Diyelim ki burada olmasaydı o pozisyon, diğer hepsinde kapalıydı.
Tabii.
O zaman ne diyecekler?
Nispeten en neti bu.
Ya nispeten böyle bir şey var. Ya hani e, yayıncı kuruluşa da bir şey diyemiyorum. yirmi altı kamerayla takip etmişler ama Hani onlar da herhalde şu anda bir kendi açılarından masaya yatıracaklar, öz eleştiri yapacaklar, yönetmenin nedir bakacaklar, edecekler. O detayı bilmiyorum ama açık söyleyeyim, benim benim açımdan
Tabii.
Galatasaray Yönetim Kurulu Sekreteri Eral Yazgan bu işte kasıt var, bizim gördüğümüzü hakem nasıl görmüyor? Dünyanın en kıymetli maçlarından bir tanesi. Kaç ülkeden yayınlanıyor? İnsan utanır. Yarın medyanın bu hareketi sorgulanmazsa bunun takipçisi olacağız. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Bu insanlar bizi birbirimize düşürüyor.